For many years I have been learning English and German and also teaching people who have problem with learning a new language. And from all my experiences, I have learned that learning a new language is not as complicated as we thought. Denn wir denken immer, je mehr ausgefallene oder beeindruckende Wörter kennen, desto besser können wir eine Sprache lernen. Aber die Realität sieht ganz anders aus. Çünkü bir yabancı dili akıcı bir seviyede konuşabilmek için bizlerin o dildeki her bir kelimeyi bilmesine gerek yok. Örneğin İngilizce'de basit düzeyde bir konuşma gerçekleştirmek isteyen bir kişinin ortalama 2700 kelime bilmesi yeterli. Almanca'da ise bu sayı 3500, İtalyanca'da 3000, İspanyolca'da 2400. Hatta dünyanın en zor dillerinden birisi olan Arapça'da bile ortalama 5200 kelime bilmemiz yeterli. Fakat işin sayısal kısmını bir kenara bırakıp bir yabancı dili en kısa zamanda nasıl öğrenebiliriz diye soracak olursanız ben size hemen cevabı vereyim. Bir amaca sahip olarak. Şimdi bir yabancı dili 3 ay gibi kısa bir sürede öğrenmek istiyorsak bunun altında çok sağlam bir motivasyon ve amaca ihtiyacımız var. Örneğin ben Almanca öğretmenliği programından mezun oldum ve üniversite yıllarımda sürekli Goethe, Franz Kafka, Hermann Hesse'den kitaplar okuyorduk ve Almanca'nın bütün gramerine de hakimdim. Ve o yıllarda da Almancamın çok iyi olduğunu düşünüyordum fakat öyle değilmiş. Ne zaman Erasmus programı ile birlikte Almanya'ya gittim, Almancamın yerlerde olduğunu da fark etmiş oldum. Hatta o günü de çok net bir şekilde hatırlıyorum. Düsseldorf Havalimanı'nda indim ve şehir merkezindeki tren istasyonuna geçeceğim. Oradan da üniversitemin olduğu bölgeye. Orada birisine sorma ihtiyacım oldu. İşte ben buraya gideceğim, nasıl gidebilirim, bana yardımcı olabilir misiniz? Temel A1 seviyesindeki çok basit bir cümle. Ama ben bunu bile söyleyemedim. Yani yıllardır ben Almanca öğreniyorum. Bütün kitapları yalayıp yutmuşum. Dil bilgisindeki her bir noktaya hakimim. Ama gel gelelim şu cümleyi bile söyleyemiyorum. Tabii bunun şokuyla birlikte ben orada kala kalmıştım. Ama neyse ki üniversitem bana şöyle bir amaç yükledi. Dediler ki sen evet Erasmus programıyla Almanya'ya gidiyorsun ve biz de sana 3000 euro hibe veriyoruz. Çok güzel, tamam, ama bir şart koşuyoruz. Dediler ki bir dersten bile kalırsan o hibeyi bize geri ödemek zorundasın. Tabii öğrencilik hali benim o 3000 euroyu geri ödeyebilme şansım yok. O yüzden de 3 ay içerisinde Almancamı C1 seviyesine çıkarttım, sertifikamı aldım ve hiçbir dersten de kalmadan 3000 euroyu cebime koydum. Tamamen maddi bir amaç uğruna, maddi bir çıkar uğruna 3 ayda Almancamı C1 seviyesine çıkartmıştım. Bunun haricinde geçen yıllardan liseli bir öğrencim, normal şartlarda İngilizce ile hiçbir şekilde arası olmayan bu çocuk bir anda dedi ki ben üniversiteyi Amerika'da okumak istiyorum. Ne yapmam lazım? IELTS'e gireceksin. Çocuk 3 ay içerisinde IELTS sınavından 6.8 puan aldı. C1'e yakın bir seviye. Direkt B2'nin sonu C1'e yakın bir seviyede 6.8 puanı aldı ve şimdi üniversitenin kendi sınavlarına hazırlanıyor. Buna benzer bir şekilde çok eskilerden hemşire bir öğrencim Berlin'de bir iş başvurusunda bulunmuştu ve kabul de edildi. Ama bir şart koştular. Dediler ki buraya gelmeden önce B1 sertifikanı alman lazım. Kendisi de artık yumurta dayandığı için 3 ay içerisinde en kısa sürede B1 sertifikasını Goethe Enstitüsü'nden aldı ve Berlin'e gitti. Yani burada demek istediğim, hangi dili öğreniyorsanız öğrenin, altında bir motivasyon, bir amaç olmadığı sürece öğrenemiyorsunuz. Öğrenmek isteseniz bile bir süre sonra sıkılıp bırakıyorsunuz zaten.
O yüzden en başta isterseniz benim gibi daha maddi bir çıkar uğruna olabilir ya da yurt dışında üniversite okumak için ya da yurt dışında çalışmak için olabilir. Hiç fark etmez. Kendinize suni, yapay bir amaç belirleyin, bir motivasyon kaynağı belirleyin ve yola o şekilde çıkmaya özen gösterin. Hemen bu noktada arkadaşlar videoya devam etmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bilen arkadaşlarınız vardır. Bir süre önce Fluent Now A1 İngilizce eğitimimizi yayınlamıştık. Şimdi ise Fluent Now A2 ve B1 eğitimimiz de yayında. Özellikle İngilizce'de günlük konuşmalarda kendini geliştirmek, özgüven kazanmak isteyen arkadaşlar web sitemizi ziyaret edebilirler. Eğer eğitim hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz de ister mail adresimizden isterseniz de WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Pekala, motivasyonumuzu ve amacımızı belirledik. Şimdi ise kendimize temel bir dayanak edinmemiz gerekiyor. Bu temel dayanak ise maruz kalma prensibi. Zaten kanal içerisinde bu konuyla alakalı sürekli konuşuyorum. Eğer internette de araştırma yapacak olursanız bu konuyla alakalı çok fazla araştırma yapıldığını da görebilirsiniz. Keza ben de yüksek lisans yaptığım yıllarda maruz kalma prensibiyle alakalı çok fazla araştırma yapıyordum. Ve bu araştırmaların söylediği tek bir şey vardı. Hangi dili öğreniyorsanız öğrenin, kendinizi olabildiğince o dile maruz bırakmaya çalışın. Hayatınızın her bir noktasında o dil ile haşir neşir olun diye anlatıyorlardı. Peki bunu nasıl yapabiliriz diye soracak olursanız bunun en basit yolu YouTube. Şimdi gidiyorsunuz, kendinize yeni bir YouTube hesabı açıyorsunuz. Ve bu hesap içerisinde hiçbir şekilde Türkçe içerik aratmadan, Türkçe içerik izlemeden olabildiğince artık hangi dili öğrenecekseniz o dille alakalı aratmalar yapıyorsunuz. Çerezinizi olabildiğince o dile öğretmeye çalışacaksınız. Ve bu sayede YouTube'a girdiğinizde YouTube algoritması sizlere tamamen öğrendiğiniz o dilde, artık İngilizce öğreniyorsanız tamamen size İngilizce içerikler önerecek. Bu sayede günlük hayatınız içerisinde YouTube'da vakit geçirirken olabildiğince sadece İngilizce içerikler tüketerek maruz kalmanızı arttıracaksınız. Bu tavsiyeyi veriyorum çünkü bunu bizzat deneyimlemiş bir kişi olarak söylüyorum. Hani en başta söyledim ya, ben üniversite Almanca okudum ama Almanya'ya gittiğimde bir kelime bile Almanca konuşamamıştım. Ama tam tersi bir şekilde çok iyi İngilizce konuşuyordum. Bu nasıl oluyor, bunu nasıl becerdim ben diye düşündüğümde aslında şunu fark ettim. Evet, ben üniversite Almanca okuyorum, derslerim Almanca ama eve gittiğimde tamamen YouTube'da İngilizce içerikler tüketiyordum. Oyunlarımı tamamen İngilizce oynuyordum. O zamanlar Discord gruplarında yabancı arkadaşlarla takılıyorduk ve ben ister istemez hiçbir gramer kitabını açmadan, hiçbir şekilde İngilizce çalışmadan bir şekilde İngilizceyi öğrenmiştim ve Almanya'ya gittiğimde de aslında bütün bir derdimi İngilizce olarak anlatıyordum. Ve aslında tüm bu araştırmaların söylediği şeyi ben zaten kendi üstümde deneyimlemiştim. Maruz kalma yoluyla ben İngilizcenin telaffuzunu, gramerini ve birçok noktasını bir şekilde öğrenmiştim. Sizler de ne yapacaksınız? Artık hangi dili öğreniyorsanız öğrenin. YouTube hesabınızı tamamen buna uygun şekilde çevirdikten sonra maruz kalma yoluyla o dilin telaffuzunu, gramerini ve birçok kelimesini sizler fark etmeden öğrenmiş olacaksınız. Pekala, herhangi bir dili hızlı bir şekilde öğrenme yolunda maruz kalma prensibini temel dayanak olarak tutmamız gerekiyor. Bunu öğrendik. Ama aynı zamanda hangi kelimeleri öğrenmemiz lazım, Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten en başta bahsetmiştim. Herhangi bir dilde basit düzeyde bir sohbet gerçekleştirebilmek için bizlerin öyle 20 bin tane 25 bin tane kelime öğrenmesine falan gerek yok. Örneğin İngilizce'de basit bir sohbet gerçekleştirmek için bizlerin 2700 kelime bilmesi yeterli. O zaman bizim ne yapmamız lazım? En başta hangi dili öğreniyorsak öğrenelim, en sık kullanılan 1000 kelimede ustalaşmamız gerekiyor. Ama bunun haricinde sizlere ekstra bir tavsiye verecek olursam arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle vaktinizi renkleri, hayvanları, mobilyaları öğrenmek için harcamayın. Bunun yerine olabildiğince kendi hayatınıza dair, kendi hayatınızda önemli varsaydığınız konular neyse o konular etrafındaki kelimeleri öğrenmeye çalışın. Yani demek istediğim şu, ben gergedanın, zürafanın ya da herhangi bir hayvanın İngilizcesini öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur? Yani evet, hobi olarak yine öğreneyim, bana faydası olur, bir noktada karşıma çıkarlar. Ama biz burada basit düzeyde bir konuşma gerçekleştirmekten bahsediyoruz. Günlük konuşma becerisini geliştirmekten bahsediyoruz. Bu yüzden de öyle spesifik diyebileceğimiz, günlük hayatımızda her zaman kullanmayacağımız kelimeleri öğrenmemize gerek yok. Bunun yerine mesela ben sporla ilgilenen birisiyim ya da ekonomiyle çok haşır neşirim ya da siyaseti çok seviyorum. Benim o zaman bu konular hakkında kelimeler öğrenmem gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Ben mizacım gereği, kendi karakterim gereği sporla ilgileniyorum ama ekonomiyle ya da siyasetle çok fazla ilgilenmeyen, kendi günlük hayatım içerisinde ana dilimde bu konuları çok fazla konuşmayan birisiyim. O zaman ben öğrendiğim yabancı dilde neden kendi ana dilimde bile konuşmadığım bir konuyu konuşmaya çalışacağım? O konuyla alakalı kelimeler öğreneceğim. Çünkü zaten sevmiyorum bu konuyu. O zaman ne yapacağım bunun yerine? Sevdiğim konular neyse, kendi günlük hayatımda ben kendi karakterim gereğince hangi konularda konuşuyorsam öğrendiğim dilde de o konuyla alakalı kelimeleri öğrenirsem benim akıcılığım, basit düzeyde sohbetlerim gelişmiş olacak. Bu yüzden de kelimelerimizi öğrenirken olabildiğince ya ben bu kelimeyi öğrenmeliyim, bu benim için çok önemli, ben bunu kullanırım, bu benim günlük hayatımda yararlı olabilecek bir kelime dediğimiz kelimeleri öğrenmeye özen göstermemiz gerekiyor. Pekala, kendi ilgi alanımızla alakalı kelimeler öğrendik ama bu kelimeleri de pratiğe dökmemiz gerekiyor. Ve bu noktada sizlere verebileceğim en iyi tavsiye günlük tutmak olacaktır arkadaşlar. Mesela burada kendi geçen yıllardan bitirdiğim bir defteri gösterecek olursam mavi ufak bir cep defteri. Şöyle birazcık sayfalarına baktığımızda artık bitmiş bir durumda zaten. Artık hiçbir sayfası kullanılacak bir durumda değil. Bu sene ise yeni bir deftere geçtim. Aslına bakacak olursanız bu defteri kendim yapmıştım. Birazcık böyle sofistike, janti dediğimiz işlerle, sanatsal işlerle uğraşmayı seviyorum. Baktığımızda günlük olarak ben her bir sayfasını doldurmaya özen gösteriyorum. Her ne kadar artık ben bu İngilizce öğretmenliğinden profesyonel olarak para kazanıyor olsam da en nihayetinde ben de bir insanım ve öğrenmeye devam ediyorum. Hangi kelimeyi daha iyi kullanabilirim? Hangi cümle yapısı daha iyi bir şekilde söylenebilir? Ben halen daha bunları araştırmaya devam ediyorum. Kendimi geliştirmeye özen gösteriyorum. Ve bu yıl içerisinde de bu defteri bitirirsem benim için ne ala. Bu yüzden de size verebileceğim en iyi tavsiye bu noktada. İsterseniz bu tarzda ufak bir defter alın, isterseniz işin daha sanatsal kısmıyla uğraşıp kendi defterinizi yapın ya da artık 30 yaşına geldik yine şöyle <laughs> minyonlu da bir defter alabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Tamamen sizin hoşlanacağınız tarzda, sizin işinize yarayacak ufak bir deftere günlüklerinizi tutmaya özen gösterin. Zaten bir süre sonra da şunu fark edeceksiniz. Sizler günlük tutmaya başladığınızda, kendi cümlelerinizi kurmaya çalıştığınızda ya burada hangi kelimeyi kullanmalıyım, hangi gramer kuralı benim daha çok işime yarar ya da hangi yapıyı kullanırsam burada daha faydalı olur diye sürekli bir kendinize soru soracaksınız ve siz fark etmeden aslında sürekli yeni kelime, dil bilgisi kuralları ve yapılarını öğrenerek dil öğrenme sürecinizi hızlandıracaksınız. Pekala, günlük tutarak öğrendiğimiz o yeni kelimeleri tekrar ettik, yazma becerimizi de geliştirdik ama bir yandan da konuşma becerimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Ve bu noktada da uygulayabileceğimiz en iyi aktivite kendimizi videoya kaydetmek olacaktır. Peki kendimizi nasıl videoya kaydedeceğiz? Ne yapmıştık? En başta kendi ilgi alanımıza ait kelimeler öğrendik. Bunları yazıya döktük, günlükler tuttuk. Yine aynı şekilde konuşma becerimizi geliştirmek için de bu öğrendiğimiz kelimeleri tekrar ederek, hatta tuttuğumuz günlüklerden referans alarak video kaydı ile beraber kendimize anlatmaya çalışacağız. Bir günümüzü anlatacağız, neler yaptık, neler ettik ya da geçmişteki bir anımızı anlatacağız. Hiç fark etmez. O an aklınıza ne geliyorsa ya da o an ne konuşmak istiyorsanız video karşısında onu konuşmaya çalışacaksınız. Bu sayede aslında öğrendiğimiz o yeni kelimeleri, yeni gramer kurallarını kendimize öğretmiş olacağız. Çünkü en nihayetinde ağzımızın etrafı da kaslardan oluşuyor ve kas dediğimiz şey tekrarla gelişir. Sonuçta spora gittiğinizde siz bir dumbbell'ı kaldırmak isterseniz en başta kaldıramayacaksınız ama sürekli sürekli yaparak ne yapıyorsunuz? Belli bir süre sonra 3 set 10 tekrar atıyorsunuz. Neden? Çünkü bunu tekrar ederek kendinizi geliştirdiniz. Aynı şekilde konuşma becerisinde de kendimizi geliştirmek istiyorsak sürekli tekrar edeceğiz. Çünkü etrafında, ağzımızın etrafında kaslar bulunuyor. Ve bunu da en iyi video kaydına kendimizi alarak yapabiliriz. En başta bahsetmiştim ya, herhangi bir yabancı dili öğrenirken en başta bizim kendimizi o dile maruz bırakmamız gerekiyor. Ve bunu uygulayabilmek için de aslında okuma pratikleri yapmak bizler için çok önemli. Çünkü okuma pratikleriyle bizler yeni kelimeler öğreniyoruz, yeni dil bilgisi kurallarıyla karşılaşıyoruz ve bu sayede ne yaptık? Maruz kalmamızı arttırarak yeni kelime ve yapıları bir şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Bunun haricinde bir de okuduğumuz kitapları yüksek sesle okursak, demiştik ya en başta, aslında ağzımızın etrafında kaslar var ve konuşma becerimizi geliştirirken bunları sürekli tekrar etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Kitapları da yüksek sesle okuduğumuzda aslında ağzımızın etrafındaki kaslara o kelimelerin, artık okuduğumuz kelimeler, yapılar neyse onların okunuşlarını, telaffuzlarını bir şekilde öğretmiş olacağız. Peki hangi kitapları okuyabiliriz diye soracak olursanız yine seviye bazı kitaplardan yola çıkabilirsiniz. Zaten internette bunlardan envai çeşit var. Artık hangi dilde bunu uygulamak istiyorsanız, mesela şurada birkaç tane örneği elimde var. Bunlar A2 seviyesindeki seviyeye uygun kitaplardan bazıları. Bunlardan alabilirsiniz. Yine bunlar da özellikle o dildeki, öğrendiğiniz dildeki en sık kullanılan kelimeleri öğretmekte çok faydalı kaynaklar olacak. Bunun haricinde seviyeye uygun kitaplar okumak istemiyorsanız kişisel gelişim kitapları da okuyabilirsiniz. Yine internet üzerinde bunlarla alakalı çok fazla çeşit var. Özellikle D&R'da reklam değildir. Bunu da belirtelim. Yabancı kitapları bulma şansınız daha fazla. Tabii ki de birazcık fiyat olarak daha uçuk olabiliyorlar normal bizim Türkçe kitaplara nazaran ama yapacak bir şey yok. Eğer onları tercih etmek istemezseniz de Birazcık korsan da olsa internetten PDF'lerini bulabilirsiniz. Diyor sanki benim cebimden hiç para çıkmasın, o zaman ChatGPT'den rica edebilirsin. Dersin ki işte İngilizce'de, Almanca'da en sık kullanılan kelimelerle ekonomi konusuyla alakalı bana bir metin yaz. Sana istediğin metni çıkartır, sen de yine o metin üzerinden okuma pratiklerini yapabilirsin. Eğer özellikle İngilizce öğrenmekle alakalı kaynak ve öneriler de arıyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.